Ulan başka dünya yok mu lan, geldiniz bizim gezegenimize? Şerefsizler. Allah Allah.
Yavuz.
Şerefsiz uzaylılar. Gidin geminize geri dönün lan. Ne işiniz var burada? Ağzınızı burnunuzu kırarım vallahi.
Yavuz.
Ulan bu uzaylılar benim ismimi nereden biliyor? Bu pamuğun uzaylıların arasında ne işi var?
Yavuz.
Yavuz, Yavuz. Arkadaş Yavuz, Yavuz. Gece bile kulaklarımdan gitmiyor ya.
Esahtan hiç aklından çıkmıyorum değil mi? Yavuz. Yavuz.
Abo. Ya kabus değil gerçekmiş.
Sana da günaydın.
Ne var yine ya? Ne oluyor? Ne istiyorsun sabah sabah?
Hadi kalk.
Ne oluyor?
Kaybedeceklerini gör istiyorum.
Neymiş? Ne kaybedeceğim? Haşlanmış yumurta mı? Abo, a, a, uy, uy, a.
Ya döktün ya. Burada kalsam seni her gün böyle beslerim. Akşama da acılı kebap, içli köfte.
Her gün.
He ya.
Olmaz, formun bozulur. Artık Adana'dakilere yaparsın içli köfteni.
Sen de burada zıkkım yersin o zaman.
Allah'ım onca badire atlattırdın. Ölümün bunun elinden mi olacak?